Sadıklar Planı Tebliğleri Ayrım yirmi bir, sayfa yüz on dört, Celse otuz, yirmi bir dokuz bin dokuz yüz altmış üç, kademe dört. Plan. Söyleyeceklerinizi dinliyorum. Soru. Bundan iki celse evvel sevgiden bahsedilmişti. Bunu öteki celsede anlatınız denilmişti. Bu konuda yazdıklarımı okumak istiyorum. Plan. Sevgiden ne sebeple bahsedilmişti? Soru. Celsede verilen bazı ifadeler vardı sevgi hakkında. Biz bu konuda düşündüklerimizi yazdık. Plan. Evet. Soru. Şimdi sevgiden yana bir şeyde mükemmeliyet olamaz denilmişti. Biz bu konuda şöyle düşündük. Sevgide mükemmellik, müteal fiilin gerçekleşmesidir. Yaratılmış olan ilahi emire uyarak liyakati derecesinde sınırlı bir fiilde bulunabilir. Bu fiil hali hiçbir zaman müteal fiille ölçülemez. Bu bakımdan yaratılmış olan ancak kendine düşeni gittikçe şuurlanarak yerine getirebilir. Birinci söylenen buydu ve bizim buna ait anlayışımız da bu. İkincisi, kemalin tek kelamı sevgidedir denilmişti. Burada kemal, müteal fikrin kemali gösteren müteal fiilin meydana gelişi, bizlerin yaratılışımız, müteal sevginin ürünüdür. Bu ol emri alınanın gerçekleşmesinin emrolunuşudur. Asli kelamın nüvesi özdür. Özün nüvesi sevgidir. Bu müteal fiilin başlangıcıdır diye düşündük. Plan, son cümlenizi izah ediniz. Soru. Şimdi müteal fiilin başlangıcı olarak özü meydana getiren bir asli kelam düşünmüş oluyorum burada. Burada kendi özü adeta varlığa bahşediliyor ve aldığını gerçekleştirmesi de bundan sonra başlayacak. Bu şekilde kainatlar meydana gelecek. Bu son cümlede benim düşündüğüm konu budur. Plan. Özdeki sevgi durumu ile birleştiriniz. Soru. Özde bir ilahi sevginin yansıması var. Bu verilişten dolayı gerçekleştirilecek bir husus var. Bu özü bizim düşünebileceğimiz veya düşünemeyeceğimiz en üstün bağış olarak düşünüyorum. Ve bunun gerçekleşmesini de ol emriyle maddi kainatların oluşuna doğru gidiş olarak şahsen düşünüyorum. Plan. Bugün celsenize son verelim. Soru. Nasıl uygun görürseniz. Bunun plan. Vasıta bugün yerinde değil. Soru. Uygun gördüğünüz gibi. Hay hay. Plan. Allah'a ısmarladık. Celse otuz bir, yirmi yedi dokuz bin dokuz yüz altmış üç, kademe dört. Plan merhaba, soru merhaba. Plan. Birincilerin sonuncu oluşuyla sonuncuların birinci oluşu arasında hiçbir fark yoktur. Öyle bir zaman gelir ki önde olanlar aslında geridir, reel olanlar aslında kuruntudur. Bu bana bir teselli için mi verilmektedir dediklerinde şu cevabı aldı. Yürüyüşün izi izine uygun olanlarla olsun ki imanın daha yücelsin. Dizi dizinde olanlar mühim değil, izi izinde olanlar uygundur.
Evet, buyurun. Soru. Öncelikle bu başlangıç için şöyle düşünüyoruz. Birincinin sonuncu ve sonuncunun birinci oluşunu bir aşamanın başında ve sonunda olmak anlamında anladık. İkinci olarak da bize duygusal ilişkiler değil, akli ve hedefe uygun olan işler lazım. Bu örneğiniz üzerinde düşündüğümüz sonuç bu oldu. Soru. Ben birincinin sonuncu oluşunu bazı sebepler ve icaplar dolayısıyla fertlerin tekamül hızındaki bir azalışa yoruyorum. Ayrıca bugünkü realitemiz yarın bir kuruntu olabilir. Fakat bunun tamamen mutlak hakikatle hiçbir ilişiği olmadığını iddia etmemiz acaba mümkün olabilir mi? Bu hususta hakikaten hiç olmazsa bir açıdan bizim tarafımızdan yorumunu ortaya koymuş olmasını iddia edemez miyiz? Ve bu bakımdan bizim belirli bir merhale öteye gitmemizi sağlayan bir vasıta oluşundan dolayı bir kıymete sahip değil midir? Bütün bu soruların hepsine evet demek istiyorum. Plan. Bu söylediklerimizi tekrar ve tekrar dinleyiniz. Anlamına nüfuz etmeye çalışınız. Sizin söylediğinizde elbette doğruluk var. Fakat bizim söylediğimizde dost doğruluk var. Sizi ve izi, sözlerini de çok iyi hazmetmeniz bir zorunluluk. Çünkü şu müşahede edildi, ediliyor ve edilecektir ki sizler diz dize olmayı gerekli bulmadınız. Fakat iz ize misiniz? Eğer iz izeyiz derseniz bu cüretkardır. Çünkü iz ize olmak diz dize olmaktan başlar. Dolayısıyla diz dize olmanın da büyük bir zorunluluğunu ve bunun içinde saklı olan anlamını iyi çıkarınız. Evet. Soru. Soru sorabilir miyiz? Plan. Buyurun. Soru. Şimdi önceki celselerimizde insan cevherinden bahsederken denilmiştir ki cevher, öz ile şuurun bağdaştırılmasına aracılık eden küresel bir tesir kuşağıdır. Şimdi bizim son celselerimizde söz konusu olan tesir kuşaklarıyla biz bunu karşılaştırdığımız vakit bazı üzerinde durulacak noktalar bulduk. Bu küresel tesir kuşağı yani insanlık bir tektir, yani orijinaldir. Son celselerde söz konusu olan tesir kuşakları acaba bu bir tek kuşağın içinde bir özellik mi arz etmektedir? Yoksa bunun dışında başka durumlar mı vardır? Plan. İkisi birbirinden farklı özelliklerdir. Öz ile şuur arasında bulunan ve size bir tesir kuşağı adlandırılmasıyla bildirdiğimiz bu cevher hakkında şunları da biliniz. Cevher, özün şuurla birleşmesinden ortaya çıkmış, daha doğrusu özün kendinden dışarıda olan alemle irtibatının neticesi olan şuur. Burada irtibat gevşemiş, medyum tesirlerin kesildiğini söylemiş ve irtibatın tesisi için o kısmın banttan dinletilmesini istemiştir. O kısmın dinletilmesinden sonra irtibat yeniden kurulmuştur.
Kavşaklarının bir bileşkesidir. Bu hale göre ruh olarak adlandırılan varlığın asıl unsuru özle şuurun müteal kavşağı olan cevherde saklıdır. Bu cevher her iki özelliği de, yani özü de şuuru da orijinal bir nitelik almak üzere bağdaştırmıştır. Sanki ayrı bir varlıktan bahsediyormuş gibi anlatıyoruz. Aslında bunların hepsi özün marifetidir. Bu durumda öz ve şuur hakkında derinlemesine ve tatminkar bir araştırma yapılabilmesi için cevher hakkındaki düşüncelerinizin oldukça geniş olması lazımdır. Cevher sadece bir ve tek, orijinal ve ancak kendisine benzeyen sıfatlarıyla kalmış değildir. O cevher, özün bütün müteal planlarda hareket ve dolaşımını temin eden periskobu gibidir. Cevher, bütün kainatı kaplayan müteal bilginin yegane bağdaşabildiği asli mekandır. Cevher, yaratılışta özün kisvesidir. Cevher, madde ile temasta özün rehberi ve jeneratörüdür. Cevher, iptidai safhada planda özün çelik kıyafetidir. Cevher, ruh planında özün sırdaşıdır. Cevher, müteal planlarda özün koldaşıdır. Evet, başka sorunuz? Soru. Şimdi bir ikinci sorumuz da şu plan. Şunu arz edelim ki biraz evvelki kesinti medyumun daha üst bir plana çıkması için meydana gelmişti. Üçüncü kademe ancak belli bir vazifeyi yerine getirmekle yükümlüdür. Ve görüyorsunuz ki bir sorunuz için diğer bir planın tesir sahasına girmek mümkün olabiliyor. Evet. Soru. İkinci sorumuz şu. Daha evvelki celselerimizde empozisyonlardan bahsedilmişti. Bu empozisyonlar benim anlayışıma göre varlığın talebi üzerine karşılanan zorunlu neticeler gibiydi. Prensiplerle bu empozisyonları karşılaştırırsak, prensiplerde de bu şekilde tabi bulunan bir özellik var. Böyle bir karşılaştırma acaba ne derecede yerinde bir durumdur? Plan. Prensip nedir? Soru. Prensip, müteal fiilin maddi vasatlarındaki projeksiyonlarından ortaya çıkan esastır. Plan. Bunun empozisyonlarla ilgisi nedir? Soru. Empozisyonlardaki özellik de bir şeyin talebi karşısında karşılaştığı sonuçlar bir tür empozisyon oluyor. Bir prensibin kapsamı dahiline girmek de ancak ona yine bir talep sonucu yaklaşmakla oluyor. Dolayısıyla burada empozisyonlarla prensipler arasında bir benzerlik var mıdır diye düşündük. Benzerlik gördük. Bu benzerliğin doğru olduğunu iddia etmiyoruz fakat böyle bir konu aklımıza geldiği için bir defa sormak istedik.